Ee, teyzeciğim, teyzeciğim. Pardon, sizden bir şey rica edebilir miyim acaba?
Buyur yavrum.
Ee, teyzeciğim, şuradaki garip saçlı beyefendiye sorar mısınız acaba? Ayla Hanım geliyor muymuş?
E yok artık ya.
Şuradaki beyefendiye mi?
Evet, evet ona.
Teyzeciğim, sen o arkadaşa bakma. Arkadaş biraz deli. Tamam. Şimdi ben zaten onu alıp hastaneye götürüyorum. Yani ne yapayım, toplumun huzuru için bunu yapmam lazım. Sen de hiç dinleme. Kaç teyzeciğim, kaç.
Kaçayım.
Kaçın teyzeciğim, kaçın. Hem bak zaten ellerinizde de poşet var, kaçın.
Ee, teyzeciğim, teyzeciğim lütfen tekrardan sorar mısınız?
Neyi yavrum?
Ee, Ayla Hanım geliyor muymuş, gelmiyor muymuş?
Teyzeciğim söyler misiniz? Ayla Hanım çoktan çıkmış.
Hı. Ee, teyzeciğim lütfen teşekkür ettiğimi söyler misiniz?
Teşekkür ediyormuş yavrum.
Kaç teyze, kaç. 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 Kaç.